Şimdi vitamin değeri yüksek, bağışıklığı güçlendirici naneli bir brokoli çorbası hazırlayacağım. Brokoliyi doğrayarak başlıyorum. Ocağa aldığım tencerede soğanları kavuruyorum. İçerisine havuç ve kereviz sapı ekleyerek kavurmaya devam ediyorum. Yeteri kadar kavurduktan sonra brokoliyi ekleyip karıştırıyorum. Pişmesi için biraz su ilave edip kaynamaya bırakıyorum. Pişen malzemeleri blenderdan geçiriyorum. Tereyağı ekledikten sonra tuz ve karabiberle tatlandırdığım çorbama ince ince kıydığım taze naneleri ilave ederek karıştırıyorum. Ayrı bir tavada ceviz kavuruyorum. Tabağa aldığım çorbama biraz krema gezdiriyorum. Kavrulmuş ceviz ve toz biberle süslediğim brokoli çorbam servise hazır.